Hatmede neler yapılıyor? Birincisi Allahu Teala'ya istiğfar ediliyor. Fatiha okunuyor. Elem Neşrah okunuyor. Salavatlar getiriliyor. 1000 tane İhlas okunuyor. Peşinden dua ediliyor. Başta Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere ta bugüne kadar bütün ümmeti içine katarak bir dua ediliyor. Peşinden de bir Kur'an-ı Kerim okunuyor ve estağfurullah denilerek Hatme-i Hacegan sonlandırılıyor. Peki Hatme-i Hacegan nasıl bir şeydir ki büyükler buna çok önem verirken bazıları bunu aşırı derecede kötüleyerek uzak durulmasını söylüyor. Acaba sünnetten delili var mı? Biz biliriz ki Allah'ın veli kulları, alimler Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peşinden ayrılmazlar. Onun sünnetine muhalefette haşa ve haşa bulunmazlar. Ancak onları tanımayanlar, onlara dil uzatanlar, tanımadıkları için kişi bilmediğinin cahilidir hesabı, cehaletle bilmediğinin düşmanıdır hesabı, düşmanlık yaparak Allah'ın veli kullarına ve onların uygulamalarına karşı çıkıyorlar. Birincisi, biraz önce de söylediğimiz gibi Hatme-i Hacegan'da ayetler okunuyor. Peki Müslümanların bir araya gelip ayet okuması sünnette reddedilmiş mi? Sünnette bununla alakalı delil var mı? Tabii ki sahabe-i kiram hepimizin bildiği gibi bununla alakalı binlerce delil sayılabilir. Bir araya gelirler, ayetler okurlar ve ayrılırken de birbirlerine dua ederek ayrılırlar. Gelelim ikincisine. Hatme-i Hacegan toplu olarak yapılır genelde. Peki Müslümanların toplu olarak zikir yapmasında bir mahsur var mı? Bununla da alakalı yine binlerce delil var. Mesela Buhari ve Müslim'in sahihlerinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Yüce Mevla eğer beni kulum bir topluluk içinde zikrederse ben de onu onlardan daha hayırlı bir topluluk içinde zikrederim buyuruyor. Yine Bezzar ve Hakim'in Müstedrek'inde Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor ki, Hakim bu hadisin sahih olduğunu söylemiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz yanımıza çıktı ve dedi ki, ey insanlar! Allah Celle Celaluhu'nun meleklerden olan seriyeleri vardır ki, yeryüzündeki zikir meclislerine iner dururlar. O halde cennet bahçelerinde nimetlenin. Peygamber aleyhisselama dediler ki, cennet bahçeleri nerelerdir? Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, cennet bahçeleri zikir meclisleridir. Yine Müslim ve Hakim'in eserlerinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor ki, Allah'ın seyyar ve fudala melekleri vardır ki, yeryüzünde zikir meclisleri ararlar. Zikir meclisine geldikleri zaman bazıları bazılarını kanatlarıyla semaya kadar örterler. Allah Celle Celaluhu nereden geldiniz der. Onlar da seni tesbih etmekte, tekbir etmekte, sana hamd etmekte, seni tehlil etmekte olan kullarının yanından geldik derler. Yani melekler zikir meclisinde bir arada bulunan kulların kanatlarıyla üstlerini örterek onların halini Yüce Mevla'ya bildirirler. Üçüncüsü, hatmede belli sayılar vardır. Yani ayetler sayılarla okunur. Peki bunun sünnetten bir delili var mı? Bir kişi zikirde belli sayılar edinebilir mi? Sünnette hepimizin bildiği gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin 33 kere Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber demesi, yine sabah namazından, akşam namazından sonra 10 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir demesi. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sayılı istiğfarda bulunması bize gösteriyor ki belli zikirler sayılarla yapılabilir. Yine sahabeden birçok kimse sayılı zikirde bulunmuşlardır. İmam-ı Suyuti var. İmam-ı Suyuti çok meşhur bir alimdir. Her konuda eseri vardır. Kendisine sayılarla alakalı çok soru sorulmuş. Yani sayılı zikir yapılabilir mi? Sadece sayılı zikir değil, tesbihlerle zikir yapılabilir mi? Taşlarla zikir yapılabilir mi diye bana çok sorular geldi diyor. Ben de uygun buldum ki bu konuyla alakalı bir risale yazayım.
Ve konuyla alakalı delilleri bir araya toplayayım. Ve İmam-ı Suyuti sadece bu konuyla alakalı bir eser yazıyor. Ve orada birinci hadis olarak şunu zikrediyor. İbn Ebi Şeybe, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve Hakim'in hadis eserlerinde İbnül Amr radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş ve Hakim bu hadisin sahih olduğunu söylemiş. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin tesbihleri eliyle saydığını gördüm. Peygamber aleyhissalatü vesselamın meşhurdur, eliyle tesbihlerini sayar. Yine İbn Ebi Şeybe, Ebu Davud, Tirmizi ve Hakim Yuseyra radıyallahu anhadan, ki kendisi hicret eden sahabe annelerimizdendi, şöyle rivayet ediyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu bize. Ey kadınlar! Tesbihe yani Subhanallah demeye, tehlile yani la ilahe illallah demeye ve takdise Subhanel Melikil Kuddus demeye sarılın. Gafil olmayın. Tevhidi unutursunuz. Onları parmak uçlarınızla sayın. Çünkü onlar bedeninizden kendileriyle ne yaptığınız sorulacak ve konuşmaları istenecek olan uzuvlarınızdır. Yani siz tesbihi parmaklarınızla saydığınızda onlar da ne yaptın dendiğinde mahşer günü sizin lehinizde şahitlikte bulunacaktır. Yine Tirmizi'nin, Hakim'in ve Tabarani'nin hadis eserlerinde Hz. Safiye radıyallahu anha şöyle söylüyor. Resulü Kibriya aleyhissalatu vesselam yanıma girdi. Önümde tesbih etmekte olduğum 4000 hurma çekirdeği vardı. O nedir? Bunlar nedir ey Hüyey kızı dedi bana. Ben dedim ki onlarla tesbih ediyorum. Peygamber aleyhisselam buyurdular ki, senin başında dikildiğimden beri bunlardan daha çok tesbih ettim. Ben onu bana da öğretir misin ey Allah'ın Resulü dedim. Peygamber aleyhissalatü vesselam da Subhanallahi adede ma halaka min şey dedi. Yani Allah'ı yarattığı şeyler adedince tesbih ederim. Dördüncü hadis. Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace, İbn-i Hıbban ve Hakim'in eserlerinde geçiyor ki Said İbn-i Ebu Vakkas radıyallahu anh rivayet etmişler ve rivayeti Tirmizi Hasen demiş, Hakim de hadis sahihtir demiş. Sa'd ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kadının yanına gittiler. Kadının önünde hurma çekirdekleri ya da küçük taşlar vardı. Tesbih ediyordu. Bunun üzerine Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam bundan daha kolay ya da ravi tereddüt ediyor, bundan daha eftal olanı sana haber vereyim mi buyurdu ve bir önceki söylemiş olduğu tesbihi söyledi. Yine Ebu Safiye'nin önüne bir deri yaygı konulur ve içinde taşlar bulunan bir sepet getirilirdi. Onunla günün yarısına kadar tesbih ederdi, sonra da kaldırılırdı. Birinciyi kılınca o sepet tekrar getirilir, onunla akşama kadar tesbih ederdi. Altıncı hadis Ahmet İbni Hanbel, Yunus İbni Ubeyd'den annesinin şöyle dediğini rivayet ediyor. Ebu Safiye ki o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ashabındandı ve komşumuzdu. Küçük taşlarla tesbih ederdi. İbn-i Sa'd, Sa'd'ın kölesi Hakim İbn-i Deylemi'den Sa'd İbn-i Vakkas'ın taşlarla tesbih ettiğini gördüm diyor. Sa'd İbni Vakkas ve İbn Ebu Şeybe Musannef'inde Sa'd'ın kölesinden Sa'd'ın taşlarla ve hurma çekirdekleriyle tesbih ettiğini rivayet ediyor. Yine İbn Sa'd tabakatında bize Ubeydullah İbni Musa haber verdi. Ubeydullah dedi ki bize İsrail haber verdi. İsrail Cabir'den haber verdi. Bir kadın ona yani Cabir'e Fatıma binti Hüseyin İbni Ali İbni Ebi Talip'ten rivayet ederek şöyle dedi. O yani Fatıma düğüm atılmış bir iple tesbih ederdi. Yine Abdullah İbni Ahmet Ebu Hureyre'den, Ebu Hureyre'nin 2000 düğümlü bir ipi vardı. Onunla tesbih çekmedikçe uyumazdı. İpinde 2000 düğüm var ve onunla tesbih çekmedikçe uyumazdı. Yine Ebu Derda'nın bir kese içinde ac ve hurması çekirdeklerinden hurma çekirdekleri vardı. Sabah namazını kılınca onları birer birer çıkarır, onlarla tesbih ederdi. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın yarısı beyaz yarısı kara olan hurma çekirdekleriyle tesbih ederdi. Deylemi Müsnedül Firdevs'te merfu olarak şöyle söyler. Tesbih aleti ne güzel hatırlatıcıdır. İnsan tesbihi görünce neyi hatırlıyor? Tabii ki Yüce Allah'ın zikrini. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın yanında konakladım diyor. Tufave denilen bir yerde Ebu Nadir, onunla beraber içinde taşların ve hurma çekirdeklerinin bulunduğu bir kese vardı. Tükenene kadar onlarla Subhanallah derdi. Daha konuyla alakalı birçok sahabe-i kiramın uygulaması var. Yine Ebu Musa el-Eş'ari buyuruyor ki ben onda hayır görüyorum. Yani tesbihlerle, taşlarla Yüce Allah'ın zikredilmesinde.
Kadı Ebu'l Abbas Ahmed İbni Halikan şöyle diyor. Bir gün Ebu'l Kasım Cüneyt İbni Muhammed rahmetullahi aleyhin elinde bir tesbih göründü. Ona sen şerefine rağmen eline tesbih mi alıyorsun dendi. O da bu dedi, tesbihi gösterdi. Kendisiyle Rabbime ulaştığım yoldur, ondan ayrılmam dedi. Yine Hasan-ı Basri radıyallahu anh tesbih kullananlardandı. Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın Ebul Hasan el-Maliki'den Cüneyd'i elinde tesbih bulunduğu halde gördüğünü ve ona ey üstad sen bu zamana kadar tesbihle beraber misin diye sorulduğunu, onun da üstadı Maruf-u Kerhi'yi elinde tesbih olduğu halde gördüm dediği rivayet ettikten sonra isnadın son halkası olarak Hasan-ı Basri'yi zikretti ve Ömer el-Maliki'nin ona aynı suali sorması üzerine Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle dedi. Bu tesbih aleti önceleri kullandığımız bir şeydir. Sonraları onu bırakacak değiliz ya dedi. Bu aynı zamanda camilerdeki tesbih içinde bir delildir. Tesbihin kendisi takriri sünnetle sünnettir. Fakat elle çekilmesi daha eftaldir. Elle çekmek de sünnettir. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz zikirlerini hep eliyle çekmiştir. Tesbihle değil. Fakat hurma çekirdekleriyle ya da taşlarla iplere düğüm atarak zikir çekenleri, tesbih çekenleri görmüş, ona da bir şey söylememiştir. Tesbih takriri sünnettir. İşte özellikle sayı çoğaldığında, mesela 1000 tane, 5000 tane zikir çekeceğim dediğinde, Yüce Allahu Teala'yı anacağım dediğinde bunları elle saymak neredeyse imkansız olduğundan bazı alimler demişler ki sayı çoğaldığında tesbihle çekmek daha, daha güzeldir. Çünkü asıl olan Yüce Allah'ı zikretmektir. Öbür türlü kişi bir taraftan sayayım der. Sayayım dediğinde ise bu onun huşusunu engeller. Bu ise istenen bir şey değildir. Yani kişinin sadece aklını sayılara takarak şu an ben kaç tane çektim, kaç tane daha çekeyim diye kendisini meşgul etmesi iyi değildir. Bu sebeple sayı çoğaldığında taşlar ya da tesbihlerle zikirde bulunmak daha iyidir denmiş. Yine hatmede salih kimselerin neyi var, bir uygulaması var ki bunu salih kimseler uygulamış. Tabii ki hatme yapılış olarak Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde yoktu. Sohbetin başında da söylediğimiz gibi Abdülhalik el-Gucdevani Hazretleri ile başladı bu.